Tekrar özür dilerim.
Yaşar Bey, bu iki çocuk benim yeğenim. Onların hayatındaki her şey benim hayatımdan daha önemli.
Ben de evlatlarımın her şeyden önce mutlu olmalarını isterim.
Bir ömür mutsuz olacaklarına şimdi mutsuz olsunlar. İleride mutluluğu ararken daha dikkatli olurlar.
Anlamadım Memati abi.
Anlamayacak bir şey yok. Ben Tozcu'ya kız vermem.